Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte e, küçük bir soru cevap yapacağız. Onu, evet, sizin sorduğunuz sorularla küçük bir soru cevap yapacağız.
Sizin sorduğunuz soru.
Onun dışında belki farklı şeyler de yapabiliriz. E, isterseniz başlayalım.
Evet. Ben, ben seçiyorum bir soru.
Tamam. Siz rastgele soruları seçin tamam.
Damla, Damla, Damla en sevdiği ders neymiş?
En sevdiğim ders. E, altıncı sınıfa kadar matematiği çok seviyordum. E, ama öğretmenimiz değişti ve şu anda biraz matematikten soğumaya başladım. E, yani şunu anladım. Öğretmen bir dersi sevdirmeye çok güçlü bir etken oluyormuş.
Tamam.
Tamam, bir tane sette gülmekten çekemediğiniz bir sahne var mı?
Tamam.
Benim var ya.
Maske sahne.
Benim de var bu arada.
Maske sahnesinde var ya. Bizim şu Ömer'le maske taktığımız sahne, Kayra'yı korkuttuğumuz sahne, o sahne çok komikti ya.
Ben e, ben şarkı söylediğim sahnede çok iyi.
Oğlum şimdi düşündün mü? Benim yok var.
E, senin hep sahne.
Aa, Asmar'la sahnelerimiz çok komik geçiyor bu arada. Gülmekten çekemiyoruz hani.
Ayşegül senin var mı?
Benim bilmem.
Koran abi.
Ben soruyorum.
Sor.
Telefon kullanmaya kaç yaşında başladınız?
Ben geçen sene başladım ya.
Benim telefonum, ben
Ben de geçen
Ben ben ortaokulda başladım.
bildiğim bilesi benim telefonum var ya. Ben vallahi var.
Ben geçen sene başladım.
Ben tablet kullanmıyorum.
Ben on, ben karantinada vardı on yaşında falan.
ben de geçen sene başladım.
Benim vardı.
Soru.
Ee, soru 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 soru. Hak'tan fanların hakkında ne düşünüyorsun ya?
Yani editler falan güzel çok. Sizi seviyorum yani. Öyle bak, başka ne diyeyim.
Ama gerçekten güzel yapıyorlar.
Güzel güzel, evet, editler güzel.
Ya ben bir ara bir soru görmüştüm, onu soracağım. Neydi ya, bir dakika. Hak'tan bu filme başlamadan önce şey, e, bu filmi izliyor muydu diye bir soru görmüştüm, bulamadım onu.
Söyleyeyim.
Damla.
Söyle söyle.
Don, dondurma karamelli mi? Ben karamel.
Filme başlamadan önce filmi izliyor muydun?
Ben izlemiyordum ya. Ben böyle bir dizi olduğunu bilmiyordum. Zaten yeni başladım dizi değil mi böyle?
Evet.
Evet, daha yeni yeni tanınıyor.
Ya on beşinci bölümde geldiniz siz zaten.
Soruyorum. Kod Adı Kırlangıç'ta oynayacaksınız ama şu anki rolünüzde değil, farklı bir rolle hangi rolde oynamak istersiniz? Tonguç.
Abi ben Aslan oynamak isterdim. Aslan oynamak çok eğlenceli.
Ben Tonguç.
Ben bilmiyorum.
Ben Aslan
Aslan aynı yani. Güzel bir
Ben de Bilge oynuyorum.
seçmen lazım.
Ha, zorunda mıyım ben?
Müge, Müge ol.
En zorunda.
Kanka düşünüyorum ama abi yok kanka.
Ayşegül'e çilleri olmadan hiç rahatsızlık duydu mu? Olmasından hiç rahatsızlık duydu mu?
Yok, duymadım.
Bence çok yakışıyor da zaten.
Başka soru. Şimdiye kadar izlediğin en güzel film neydi?
Yerli mi yabancı mı? İkisi de olsun bence. Se
Aynen ikisini de söyleyelim.
Ne? Ne sor? Ne sor?
se şu ana kadar seyrettiğiniz en güzel film.
Film. Ben dizi söyleyeceğim. Netflix'ten söyleyeceğim.
Sizinkiler de geliyor. Tamam.
Ee, en olabilir.
Ya benim
Benim Fight Club ya.
benim dizi olarak The Walking Dead çok güzel bu arada.
Benim Fight Club ya sinema.
Ben bulamadım. Ben
Başka?
Çukur da güzel yerli olarak.
Ronaldo mu Messi? Tabii ki de Messi.
Ronaldo.
Messi.
Messi.
Ronaldo.
Ee,
Ee, dur.
Oğlum bak ben o videoda bir şey fark ettim. Ben orada Eren Ronaldo demiş ya. Ben ona söylemiştim. Sen niye bana orada sinirlendin?
Ne? Nerede ha?
Ben dedim ki konuşsan sadece ee, en çok gol atan.
Ha sen, sen, ha.
Oğlum ben onu sana demedim ki. Ben zaten
arkadaşlar
Sen bana söyledin
Messi'ciyim.
soru buldum.
sandın.
Tamam.
Ben de Messi'ciyim.
Sen sor sonra ben soracağım.
Ha.
Hakikaten B J K'li olmasa hangi takımı tutardın?
Hı.
Beşiktaş bırak.
Ee, ben soruyorum. Hangi oyuncu idolünüz ile aynı dizi veya filmde oynamak isterdiniz? İlk önce e, idolünüzü
Ben söylüyorum. İbrahim Çelikkol güzel.
Ben bulamadım.
Ya abi ben İngiliz söylesem olur mu ya?
Güzel bir oyuncu.
Benim Türklerde ben sağ olun.
erkek oyuncu.
Ben Türklerde, Türklerde var.
Geliyor senin.
Ben tabii ki Brad Pitt'le aynı filmde oynamak isterdim ya. Brad Pitt.
Ben Meryem Üzer diyorum. Ve Muhteşem Yüzyıl'da oynamak isterdim.
Sen bu.
Onunla birlikte.
Sen de sıra. Hatta.
Ne kanka? Soru mu sorayım?
Hı hı. Bul oradan.
Ee, set arkasında yaşadığınız garip bir anı nedir?
Ben olmadı.
Yaşamadık sanki değil mi?
Ya çok garip bir olay yapalım.
Çok
Ya bu hapishaneye gezmeye gittiğimizde sesler falan duymuştu.
Ha evet evet.
Kayra kafasını falan vurdu öyle bir şey.
Ha, evet orası vardı.
Başka da yok.
Onun ikinci sorusu varmış.
Bunu ben sordum.
Ha onu sordum evet.
Onu sordu.
e,
Kaç yaşındasınız? on dört.
on iki Eylül'de e, on ikiye gireceğim.
Ben uçum on üç.
Ben de on iki Eylül'de onu çekeceğim.
Kod Adı Kırlangıç dışında hangi dizileri izliyorsunuz?
Ben hiç izlemiyorum.
Ben Kızıl,
Üç şerbeti.
Ya ben bir tek Gaddar'ı izliyorum bu arada.
Kızıl Goncaları izliyorum. Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum.
Bir de Taş Kağıt Makas.
Bir de tam
Ben bir tek Gaddar'ı izliyorum.
Ben şey ben ya anime izliyorum ben. Ben şey izlemiyorum.
Set hayatı zor mu? Evet. Çok değil. Alışınca kolay oluyor.
Ya çok geç geç
Aynen.
evet, bana zor gelse zaten bu işi
karşı izlemek kolay da.
Yapmazdı.
yapacağımı düşünmüyorum. Evet, ben eğlendiğim için bana zor gelmiyor.
Ya şey olduğu zaman zor oluyor. Sınavlar olduğu zaman zor oluyor.
Ya, sınavlar olduğu zaman da set zor olmuyor ki.
Sınavlar olduğu zaman. Aynen.
Yani şey yine sınavlar zor geliyor. Teşekkürler.
Set zor olmuyor yani.
Evet, bence de zor olmuyor.
En sevdikleri şarkı, dizi ve film. Şarkı söyleyeyim, dizi ve film söyledik çünkü.
Şarkı.
Evet, şarkı.
En sevdiğim şarkı.
Spotify'den bakalım.
Şarkı ben Cambaz diyebilirim. Mor ve, Mor ve Ötesi söylüyor.
Ama ben bir
Ee,
Ya ben şey benim,
Spotify'a girmem lazım bu arada bunu bak.
ben ben söylüyorum. E, Paşa'yı Airways.
benim şey e, kontrol zamanda yolculuk.
Ben Barış.
Çabuk bak.
Blok üç laf olabilir ya. Güzel bir şarkı.
Şey, en büyük hayaliniz ne diye sormuş. Bak güzel soru. Yurt dışına gitmek.
En büyük hayal.
Ve dünyayı gezmek.
Benim de dünyayı gezmek olabilir.
Ne kanka soruyu ben duymadım.
En büyük hayalim budur.
Benim?
Evet.
Herkesin.
Kanka. Abi. En büyük bir hayal değil ama normal bir hayal olarak şey diye benim. Çok The Walking Dead dizisi şimdi bitti ama onda oynamak vardı, güzel olabilirdi bu arada.
Tabii ki de oğlum, çok güzel olur.
Çok güzel olurdu ya.
Ee, en sevdiğiniz spor dalı?
Futbol.
Sen izledin değil mi onu?
Futbol.
Futbol, futbol. Sen izledin değil mi onu?
Ha?
Ben beş sene yüzmeye gittim. Şu anda voleybola gidiyorum. O ikisini birbirinden ayıramam.
Şey, Hak'tan Göktuğ ve Ayşegül bir kelimeyle anlat desem nasıl anlatır?
Ben mi anlatacağım?
Sen anlatacaksın.
Herkes kendi e, karşısındakine.
Bak Göktuğ ile Ayşegül'ü. Göktuğ sempatik kardeşim benim.
Alo hocam.
Ayşegül de öyle.
Ayşegül'e öyle mi? Tamam. E, Göktuğ sen anlat.
Evet hocam.
Ama hayır, herkes herkes anlat.
Tamam. Ayşegül. Ayşegül olgun ya.
Sen beni, ben ne? Ayşegül o zaman.
Tamam Ayşegül olgun abi. Ayşegül biraz olgun ya.
Tamam hocam. İnşallah kızlar geçer.
Hak'tan sen
Ben nasıl?
Ya bilmiyorum yani sen bir kelime etmez sana.
Adam ya.
Tamam. E, ben
Aklıma gelmedi.
Ben
ben Ayşegül'e sempatik diyebilirim. Göktuğ deyince çok oynadığı için Brawl Stars geliyor aklıma.
Allah sizi inşallah.
Tamam. E, Haktan arkadaş yanlışı ne?
Abi ben seni söylemedim. Ben seni söylemedim.
Ha, tamam. E, ben Haktan çok tamam. Arkadaş yanlısı olabilir.
Ben mi?
Benim de damlayınca aklıma voleybol geliyor.
Tamam.
Göktuğ deyince Brawl Stars geliyor.
Değil mi? Benim de.
Yani,
Haktan deyince bana aslan geliyor. <laughs>
Aslan ne alakalı?
Damla yine voleybol.
Tamam. Haktan sen bana söylemedin.
Ha. Evet. Ee, aynı. Sempatik.
abi diyorsun Göktuğ gibi gerçek hayatta da çok yemek yemeyi sever mi? Ya o kadar sevmiyorum ama yemek yemeyi tabii seviyorum de o kadar yemiyorum yani.
Hak'tan diziye nasıl dahil oldu demişler.
Y T P'nin bilekliği sayesinde.
Aynen. Başka bir şey değil. Hak'tan herhangi bir spor dalıyla uğraşıyor mu? Ee, futbolla uğraşıyordum. Aynı zamanda okulun voleybol takımındaydım ama şu an yok yani.
Voleybol mu?
Yok. Aynen.
Ha biri şey demiş. Bir şey söylemek istiyorum.
Ben
Ben sizi çok severek takip ediyorum ve dizinizi de izliyorum. Çok güzel. Hepiniz harikasınız.
Bu soru YouTube kanalına yüklediğiniz zaman benim adımı söyleyebilir misiniz?
Neymiş o?
Neymiş?
Ne?
Jenny Jisung. Sanırım bir reklam falan ama Jenny Jisung.
<laughs> Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Evet.
Bilmiyorsunuz.
Ya ben... Ah, tamam. Ee, dur ne ya? Ha, bu işi yaparken hiç televizyona çıkacağız diye utanç duydunuz mu?
Yok. Ya biraz biraz. Ya ben çok değil ya.
Ben ben hiç duymadım. Hakan sen?
Ne? Ben sonra bakıyordum da o yüzden duymadım.
Tamam. Bu işi yaparken hiç televizyona çıkacağız diye utanç duydunuz mu?
Yo vallahi ben hiç duymadım.
Ben de hiç duymadım.
Önceden bir yerlerde şey yaptık çünkü.
Aynen.
Sanki evet ilk zamanlar vardı ya.
Aynen aynen evet evet. Ya ilk böyle hayatımda ilk oyuncu olduğum reklama çıkacağım
Ben soruyorum.
Benim de benim de zaman.
zaman vardı sadece.
Ben de hiç, ben ilk de bile hiç utanç duymadım.
Haklarına sorum sette en çok kiminle vakit geçiriyorsun?
Eren.
Göktuğ. Oğlum her sette mi?
Ama
Eren. Yani Berke ile. Ama set arkasında Göktuğ yani.
tamam e, ama yani
Göktuğ'yla Kayra.
Elif, Elif senin neyin oluyor?
Sana söyleyeyim.
Zeynep.
evet. E, Elif benim kuzenim oluyor. Sette en zorlandığım sahne neydi? Yani
Ya beni böyle asıp asıp duruyorlar vallahi o çok zor oluyor ya.
Ya benim on üçüncü bölüm olabilir. Orada Bilgin'le şeyde kalıyordum.
Ya benim neydi ya? Benim o maske sahnesini orada gülmekten oynayamamışım çünkü çok zorlayıcı bir sahneydi.
ben hiç zorlanmadım herhalde. Yani aklımda yok şu anda.
Korkuttunuz mu?
En sevdiğiniz tatlı nedir diye sormuşlar.
Bakayım ben.
Ne?
Benim şey profiterol. Neydi ya? Künefe ya da sufle benimki.
Benim tiramisu olabilir.
Baklava.
Hmm. Kendiniz hariç en sevdiğiniz oyuncu kim? Herhalde bu filmde söyleyeceğiz.
Ha evet.
Sizde mi?
Güzel.
Herkes mi?
Hayır, herkes, herkes çok iyi bence. Bence
Ne?
Kanka rol olarak.
Seviyorum.
ya herkes iyi.
Rol olarak.
Ha.
En sevdiğiniz ders ne? Beden.
Beden tabii ki de.
Ben söyledim ben matematik.
Beden abi.
Boş ders. Göktuğ'a bir şey söyleyeceğim demiş, söylememiş. Heh.
He.
Arda Kalaycı'nın çocukluğun aşırı benziyor.
Evet ama baktım ben bu e, buraya gelmeden önce o yorumu gördüm baktım ama bence yani o kadar değil ama gözlerimiz benziyor. Onun dışında benzemiyoruz bence.
Okey.
<laughs> Sette neler yapıyorsunuz? Çekiyorum.
Sette.
Tamam ama şey.
Abi yemek yiyoruz genelde yani set arkasındayken başka öyle geziyoruz falan, başka da bir şey yok.
Ha.
Ama biz voleybol falan oynuyoruz. Haktan gelmeden bayağı oynuyorduk yani.
Aynen top oluyor.
Aa o kanka yarış sahnesinde oynadığımız topu ben unutamıyorum.
Bisiklet falan sürüyoruz.
Çok eğlenceliydi ya. Top oynadık, kocaman bir top vardı.
Ha evet evet.
Kar, kardan adamın şeyi.
<laughs> Ha, aynen siz biz, bizden top almaya çalışıyoruz.
Ha evet o, o çok güzeldi. Evet o an çok güzeldi.
Çok güzel. Ya top oynuyoruz, voleybol oynuyoruz.
Soru.
Hı.
Ha yok tamam.
Bisiklet sürüyoruz.
E, set. Yok bunu da sorduk değil mi kanka?
Ha dur onu soralım ben. Bekle. Onu soralım ama isteyen cevap versin. Hadi.
Ha.
Ben cevap vermek istemiyorum.
Arkadaşlar bazı Ya sen gördün mü?
Gördün mü?
Nereden biliyorsun ki?
Hangi soru?
Tamam.
Hangi?
Ee, arkadaşlar birkaç kişi ısrarla şu soruyu sormuş. Esmer mi, kum, kumral mı, sarışın mı?
Kumral.
Aklıma bir şey geldi de neyse ben.
Esmer de olur, kumral da olur. Yani ikisi güzel.
Sarışın mavi göz.
Tamam. Ee, yani ben bunu söylemek istemiyorum.
Göksu, oynadığın rolden memnun musun? Oynamak istese kimin rolünü oynamak isterdin?
Abi ben memnunum, çok komik bir rolde oynuyorum. Oynamak istem
Güzel bu arada senin oyununa, ben beğeniyorum.
Aslan oynamak istedim. Aslan çok iyi bir rol bence. Eğlenceli.
Bu arada ben o soruya tam cevap verememiştim. Ben de Tonguç oynamak isterdim yani. Eğlenceli bir karakter.
Sezon finalinde kimse ayrılacak mı?
Yani bilemiyorum.
Ben bilmiyorum valla.
Vadil ben de bilmiyorum.
Yani izlerseniz cevabını görebilirsiniz arkadaşlar.
Gerçekten bilmiyorum.
Tiyo yok.
Fanlarınızın hangi editi daha çok ilginizi çekti ve çok beğendiniz? Ya ben
Yani hepsi güzel.
Ben gösterebilir miyim?
ben de göstereceğim gerçekten ya.
Ben, ben kaydetmiştim onu, bekle.
Ben, ben de kaydettim. Vallahi benim de öyle bir şey var.
Göstereceğim bir dakika.
Ne? Neydi?
Şey,
Fanlarınızın en çok beğendiğiniz editi.
abi şu bir dakika.
Arkadaşlar ben belirli bir şey söyleyemem. Gerçekten
Gösterebilir miyim buraya?
Hani göstereceğim.
Bakın bu.
yansıyor.
Kim yapmış onu da söyleyeyim. Söylemeyeyim ya da ismini söylemeyeyim şimdi.
Ee, söyle söyle söyle.
Z I Shift X yaptı. Baya güzel ya.
Arkadaşlar ben e, gerçekten yaptığınız bütün editleri seviyorum. Hepinizin ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Ee, bildiğim...
Değil lan. Yani şimdi Hak'tan benmiş yapmış. Onun dışında e, neredeyse bütün edit, edit yapanların hepsini beğeniyorum yani. Sadece özellikle seçtiğim olursa bu.
Evet, gösterdim, çok güzeldi. Eline sağlık kim yaptıysa.
Hmm,
Toz Kapan İskender'de en sevdiğiniz oyuncu.
Ben başka bir yere daha geldim. Rastgele açacağım yine.
Toz Kapan İskender'de en sevdiğiniz oyuncu kim?
Ben, ben çok ben izlemedim.
Ben izlemiyorum.
Ben de izlemedim.
Ben de izlemiyorum da söyleyeyim, Arda diyeyim ben. O da komik, benim rol gibi.
Ama bizim diziye geldiklerinden dolayı biraz biliyorum. Çağan'la Yağız olabilir.
Şu an mı? Askerlik arkadaşım oğlum.
<laughs>
Benim Arda ya. Deniz abimin rolü.
Arda mı?
Tamam. E, şu soruyu cevaplayalım mı? Yok. Yok. Veya cevaplayalım. Şu. Hayır diyor.
Benlik sıkıntı yok yani.
Tamam. E,
Ama şey olabilir
Ben sorayım mı?
bekle.
biraz.
Ben aç. Açacağım.
Tepki alır. Boş ver, boş ver, boş.
Bekle. Bir dakika.
YouTube, YouTube'a geçelim.
Damla okuldaki en komik olayını anlat demiş.
O en komik olay. Arkadaşlar ben e, Sevdiğim arkadaşlarımın yanındayken bütün anılarım komik geliyor bana ve çok güzel anlar yaşıyorum.
YouTube'a geçelim mi? Instagram'da soru kaldı.
Tamam.
Şey, he, benim burada dizideki karakterinizin en sevdiğiniz özelliği nedir bu?
Ben bir tane daha sormak istiyorum bu arada.
Güzel.
Yeni ben tek bir öz- özelliğimi çok sevmiyorum.
Zaten.
Bence benimki
Abi bana soru sormuşlar. Gerçekten çiftli olmak ister miydin? Yok böyle bir şey bu arada. Ben istemezdim.
Yani birisi tarafından yani bence
Ya insanın duyguların kalmıyor bence. Kötü.
her şey boyunuz kaç demiştiniz.
ne?
Benim bir altmış dört falan, bir
Boyunuz kaç?
Ha, benim biraz
altmış beş galiba.
Benim bir elli. İkinci, ikinci en kısa kişi benim ya.
ne? Bekle.
YouTube'da çok bir şey yok ama ya.
Da var.
Ayşegül L G S hazır mısınız demiş birisi.
Yarın L G S var da ben çok e, çalışmadım.
Ben Instagram'dan bakmaya devam ediyorum bu arada.
<laughs> Hazır değilim.
Ayşegül ve Ali sınav ve film çekimlerinin aynı anda nasıl?
He şey demiş. Ayşegül ve Ali Kayran'ın neydi? Diziyle sınavları nasıl aynı anda gidiyor demiş ya.
E, set genelde hafta sonu oluyor. İşte hafta içi de çalışıyorum.
En sevdiğiniz hobiniz?
Buz pateni yapmak.
Futbol oynamak.
Bir de arkadaşlarımla basketbol oynamak.
Ya benimki ya ben
En sevdiğimiz renk, ee, burcumuz ne?
Lacivert.
Ve en sevdiğimiz yemek.
en sevdiğiniz hobiniz ne? En sevdiğiniz hobiniz ne? Benim şey ya futbol oynamak ve Kayran saatinde karting yapmaya çalışıyorum yavaş.
Evet evet evet.
Ben spor yapmayı çok seviyorum.
Karting ya benim de aynı.
Ben buz pateni yapmayı seviyorum.
Futbol ve karting.
Bir de arkadaşlarımla basketbol oynamayı.
En sevdiğiniz yemek neymiş daha onu söyleyelim. Benim İskender ya.
Benim mantı ama Özbek mantı.
Hatta senin ne sevdiğin yemek ne?
Ee, renk, renk kırmızı.
Lacivert.
En sevdiğim yemek mi?
Ha.
Evet.
En sevdiğim yemek.
Benim turuncu yeşil en sevdiğim yeşil renk.
Kanka. İskender herhalde ya. Güzel bir yemek var.
Gönderme yapmayalım. <laughs>
Ha, hayır.
Vallahi benim.
Vallahi yemek olarak.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.